Herkese merhaba arkadaşlar. Aquatic Oyuncu'ya hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sanırım üçüncü bölümümüzdü. Geçen bölümde madene gitmeye çalışmıştık. Gidememiştik. Öl- öldürmüşlerdi. Ee, o yüzden ben bir video dışında çok azıcık demir topladım. Bu kadar demir topladım. Ee, onlar pişe dursun. Ee, ama hepsini toplamadım tabii ki. Onları sizler, sizlerle beraber toplayacağız. Bu arada öyle e, moblar girmesin diye şöyle bir yer yaptım. Kapı da ekleyeceğim buraya. Gidelim madenimize. Meşalem de az kalmış. Neyse. Kömür yaparım. Zaten bir yer buldum. Kömür bol. Kömürden bol, demirden bol bir şey yok. Böyle buralara gideceğiz. Koşmuyorum ki acıkmayayım hemen. İşte biz burada ölmüştük tam. Burada böyle bir sürü şey vardı. Burada su, su falan akıyordu tam burada. Onu durdurdum. Burada hep bak demirler vardı. Hala kömür var. Ben o kömürleri almak istiyorum ama. Kömür lazım. Allah. Şunları şöyle alalım. E bu bölümümüz madende geçecek. Bu arada arkadaşlar ilk videoma tam yüz altı izlenme gelmiş. yüz altı izlenme. Diğer kanallar için küçük bir şey olsa da benim için çok büyük bir şey. yüz altı izlenme. Ama daha ikinci videomuz çok az izlenmiş. Daha e, kaç kaçtı ya unuttum. On, heh, on beş izlenme falandı. O çok azdı. Şunları alalım da. Şurada de bak burada bir sürü demir var. Da bir tane çıktı. Şöyle başka kömür. Aa, demir. Tam tepemizde demir varmış. Onları da alalım. Bu arada arkadaşlar bu e, üçüncü bölümümüzde evet. Shift'e basalım da düşmeyelim. E, ta, e, Survival dördüncü bölüm artık yarın değil diğer gün gelecek. Çünkü yarın Hexxit çekeceğim arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz. Hexxit çekeceğim. E, bunun için gittim. Yani premium vardı zaten de. Technic Launcher indirdim. Oradan işte oradan da Hexxit'i dün indirdim. Yani Hexxit çekeceğim. Hexxit çünkü benim en sevdiğim seriler, modlu paketlerden birisidir.
Aa, demir çıktı. İnşallah devam vardır derken devamını bulduk. Bu videomu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzleme, tabii ki de izlemeyi unutmayın da. Abone olursanız da sevinirim. Like atarsanız da sevinirim. Kömürleri toplamak istiyorum. Kömürleri çok severim. Aklıma komik bir şey geldi. <laughs> Aa, kazmamız kırıldı. Aa, neyse, crafting table taşıyorum yanımda. Şöyle iki tane yapalım kazma. Şunu da alalım. Crafting table taşımamın sebebi buydu. Eve git gel yapmak istemediğim için. Şunları da alalım. Bayağı da büyük bir kömür madeniymiş. Şöyle. Aa, size karanlık geliyor olabilir. Şöyle meşale koyacağım. İnşallah bir maden falan kaçırmıyorumdur da burada artık hiçbir şey yokmuş. Burası aynı yere çıkıyor. Neyse bir dakika, o zaman bu meşaleleri boşa koyduk. Şunları al. Boşuna meşale. Buraya gidelim. Burada da bir şey yok. Abi hiçbir şey. Aa, demir varmış. Bak görmedim. Bayağı demirimiz ve kömürümüz oldu. Zaten demir en önemli madenlerden ikincisi. Birincisi diamond. Ay! Ne yaptım ben? Evet, iğrenç bir yere düştük. Tahtamız yetmeyecek ki. Bir dakika, o zaman ben buraya bir merdiven yapayım şöyle. Buradan da çıkacağız. Şöyle. Sonra buradan nasıl ineceğiz işte. Şöyle yapsak. Kömürleri kaza kaza. Kürek. Al, şöyle yapalım.
Şuraya da bir tane şey koyalım. Kürek. Neden kürekle kazmadım? Küreği arıyordum. Tamam, şöyle indik. Buradaki madenler çok güzel. Buradaki madenleri toplayalım. Şuraya hemen üstüme altıma tahta koyarak çıkacağım. Bir tanecik demir için ben bu kadar tahta koydum. İçinde bir sürü var sanıyorum. Bu tahtaları geri alalım çünkü çıkacağız. Şurada demir varmış. Çıkarken alırım. Burada inşallah bir şey kaçırmıyorumdur. Şuraya meşale koyalım. Kömür. Bayağı kömür bulduk. Ne? Bir de arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O demir de çıktı. Zaten yarın Hexxit'i e, çekeceğim. E, çektikten sonra zaten direkt atarım. Renderlaması on dakika sürüyor. yirmi dakikalık bir videonun on dakikalık bir render'ı sürüyor. E, o yüzden yani onu e, saat iki gibi çeksem dördü bulur ya atması. YouTube atmak çok zor videoları. Tamam. Kömür, şurada sadece şu kömürleri alacağım. Daha ilerisi varmış ama gitmeyeceğim. Bence bu kadarı yeter bize. yirmi yedi tane iron. Bence bayağı bir bulduk biz. Tam set full yaptık. Evde de biraz vardı. Full set yaptık. Ben nereden gelmiştim? Buradan gelmiştim. Şuraya da bir gidelim ya. İyi ki de gitmişiz. Şunları alalım. Kömürden de şu küçükleri alalım. Azıcıkları. Bunlar, bu kömürleri almayacağım artık. Meşale bitti. Tahtada kullanmak istemiyorum ama şöyle dört tane. dört. Tamam, yeter. Şöyle gidelim. Orada lapis var. Burada da zaten başka bir şey yok.
Şimdi eve gidelim bari. Şuradan çıkalım. Şöyle yapalım. Şu demirleri de almak istiyorum. Bayağı da çıktı yani. Arkadaşlar bir sekiz sekizde oynuyorum. Şey diğer e, Minecraft Survival dördüncü bölümde de e, Diamond bulma yöntemini göstereceğim. Şimdi o Diamond'ı aram aramaya hiç gitmeyeceğim. Çünkü ev, elimde demir kazma yok. Buradan sonra e, tahta koyalım altımıza. Şöyle çıkalım. Tamam yetti. Nereye doğru gideceğiz? Şöyle kapatalım da düşmeyelim. Bizim evimiz şimdi, bizim çıkışımız neredeydi? Bizim çıkışımız burada değil. Biz yukarı çıktık da bizim evimiz neredeydi şimdi? Yine düşmeyelim. Şuraya gidelim. Evet burada. Evet tamam. İnşallah demir memir kaçırmıyorumdur. Şuraya sonra gideceğiz. Böyle gidiyor meşaleler. Hı, tamam bulduk. Şu merdiven de güzel oldu ya. İyi. Da şunu, şurası neden şöyle? Buraya yanlışlıkla bir tane daha koymuşum. Buraya çıkalım. Ops ops. Bum bum bum. Akşam olmuş. Şöyle. Hemen çabuk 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 çabuk. Hemen şöyle yatalım. Şimdi şu demirleri alalım. Şunları da ısıtalım. Şuraya koy. Şimdi şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Bunları alacağım, ekeceğim şimdi. Başka ne? Şunu koy. Diğerleri kalsın. Demir de kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan demir setimizi yapacağız. Şunları ekelim de bunlar büyüsün. Şuraya koy. Şöyle. Şöyle. Aha da çok güzel. Evet.
Kemiğim var mı? Üç tane var. Kemik tozu yapacağım. Bu kemik tozu da e, kemik bir tanesi bir tane kemiği koyunca e, crafting table'a size üç tane bone meal veriyor. E, bilmeyenler için söyledim de bazılarınız biliyordur. Allah çıkamadım. Bu arada Minecraft indir, indiremeyenler olursa onları şey Minecraft indirme linkini vereceğim aşağıda. Daha bir sürü indirmeyi bilen vardır. O zaman hadi şunu büyütelim. Lütfen çık. Oh çıktı be. Bunu şimdi kazalım. Boşa gitmedi bu miller. Şuraya da şey yapalım. Saplingleri düşürelim. Hadi çabuk kendisi kırılmadan sapling düşürmemiz lazım. Bu ağaç çekmeyi ben de çok seviyorum. Ben çok seviyorum yani ağaç çekmeyi. Elma düştü. Sapling. Sapling düşmedi mi? Neyse dur. En son bakacağım da. Ben sapling düştüğünü görmedim. İnşallah düşmüştür. Ve sapling düşmemiş. Şaka mısın sen ya? Allah'ım. Aa, burada zaten ağaçlar varmış. Ama neyse. Ağaç çektik. Güzel oldu. Hem şunlar pişe dursun. Şunları koy, şunu koy. Şunu dönüştürelim. Tahtalar çünkü ihtiyacımız oluyor tahtalara. Elmayı koy. Evet. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Bir taht çubuk yapmayı unuttum. Kılıç da yapacağım. Şunu, aa, burada çubuğumuz varmış zaten. Neyse şunları da alalım yetmezse. Evet, şimdi iron kılıcımız geliyor. Uhu. Bu texture pack de taş kılıca benziyor bence. Birazcık. Ve iron kazma. Ve iron balta. Hepsini şöyle koyalım. Kazma, balta. Evet. Buna yetmiyor. De, o zaman o zaman şimdi yapacağız. Buna da yetmiyor. Bir tane iron'ı kaçırıyorum. Bana bot yapacağız. Evet, iron bot. Evet, şunları da alalım.
Şöyle. Şöyle. Ve de böyle. Tamam. Yaptık. Iron setimizi yaptık. Bence güzel oldu. Tamam. Ve de ben gerçekten neden acıkmıyorum ya? Şu an acıkmam lazım. Ve madende hiç canavar çıkmadı. Ben peaceful'dım. Evet. Easy alayım. Ben neden canavar çıkmadı diyorum. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ben bilmiyorum. Neden gezdiğimi de bilmiyorum. Neyse şimdilik A şey yapayım. Çit yapacağım. Çünkü diğer bölümde farm, farm yapacağız. Şimdiden çitimizi yapalım. Şöyle yap şunları, yap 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 yap. Şu kadar yeter herhalde. Abi. Neden olmadı? Es böyle değil miydi? Nasıl ya? Yo, böyle çit kapısı. Bu nasıl? Nasıldı bu? Abi böyle mi? Ciddi. Tüm tahtalar boşa gitti. Şöyle yapalım. Şöyle al. iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Yani al. Yetmeyecek ki bunlar bize. O zaman şimdiden kazalım. Ağaç. Bunları kazalım. Hmm, bir de he, şey, e, bana destek vermek istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Şöyle kaç tane oldu? Bayağı oldu. Iron baltam can. Benim taş baltam vardı ya. Keşke onu kullansaydım. Tüm ağaçları sömürdük. İnşallah bu videoma da güzel bir izlenme gelir. Şöyle. Koşalım. Biraz çabuk olmak istiyorum. Bir, çünkü video bitmesine az kaldı. Yani videoyu bitireceğim. yirmi dakikada. Da yirmi dakika oldu bile. Neyse, çitleri de yapalım, bitirelim. Hii, sakın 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 sakın. Oha, sadece üç blok patlattı. Evin içinde creeper doğmuş. Şöyle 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 yap. Evin içine nasıl creeper doğdu ya? Evi açıkta bırakmadım. Neyse. Aa, şu ayranlar da pişmiş. Şunu şuraya at. Şurada başka tahta var mı? Tamam, şunu al. Şimdi crafting table'a gel, çit yapalım. Şöyle. Hop, şöyle bu kadar yetecektir herhalde. on, on bir, on iki. on iki. Aa, birleşmiyorlar. Aa, bu bunlar farklı. Hayda. Bakayım nasıl duruyor. Bunlar birleşmiyor. Aa, birleşiyorlar da iğrenç duruyor. Ama neyse, yapacak bir şey yok artık. Evet, ben videodan sonra ağaç toplarım. Yine yaparız videoda. O zaman yarın Hexxit çekeceğim arkadaşlar. Şimdiden yine söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.